Ve arkadaşlar merhaba. İkinci günümüz. Eşimin isteği üzerine <laughs> ateş yaktım, biliyorsunuz normalde karşıydık. Ama daha yaz gelmedi. Artı su kenarında olduğumuz için burası da müsait bir alan. Ateş yakmak da burada serbest. Hatta şurada kuyu kebabı yapıyorlar. Güzel bir kuyu kebabı. Üzerini kapatmışlar. Tabii biz, hanım sağ olsun beni rejime soktu. Et yok. Patlıcan közleyeceğiz. Biber. Başka neydi? O kadar. O kadar. Hatta kışlık yapacağımız zaman da buraya geleceğiz. Ama ateş harika. Şimdi kendisi nereye gitti? Odun toplamaya gitti. Ben yeterince toplamıştım. Yani bu ateş çok güzel şey olur. Kor. Bir de yeri hazırdı zaten. O yönden de avantajlıyız. Yani gece 12'ye kadar yanacak. Biz de başına oturacağız vesaire. Sinek gelmez, soğuk olmaz. Tabii ben duşumu nerede alacağım? Oradaki derede. Usta karavancı ile acemi karavancı farkı nedir biliyor musunuz? Ben birkaç kişide daha görmüştüm. Usta karavancılar daha böyle gittikleri yerde sakindir. Gelirler, sandalyelerini korlar. Ufak ufak her şeyi yaparlar. İşte atıyorum geldikleri gün değil de ikinci gün biraz tura çıkarlar. İşte genelde karavanın içinde vakit geçirirler. Mevsime göre dışarı çıkarlar. Çaylarını kahvelerini içerler. Ama <laughs> acemi karavancılar direkt sandalyeyi masayı koyar, her yere saldırır. Oraya gider, buraya gider, onu yapalım, ateş yakalım, işte nehre girelim, kanyona yürüyelim falan. Ben de gülüyorum tabii içimden. Diyorum sen şimdi böyle yap diyorum, enerji çabuk bitecek. Aslında enerjiyle alakalı değil. Hani bir olgunlaşma dönemi vardır. Dikkat ediyorum, bu karavan kiralayanların da bazıları bu şekilde yapıyor. Karavanı park ediyor, hemen atlıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan filan.
Tabi zamanla oturuyor. Bana diyor ya niye durgunsun, evde bu kadar değilsin diyor. Diyorum ya ben karavancıyım, ben böyle şey yapamam yani. Önce orayı hani bir sindiriyorsunuz, bir sindirme dönemi vardır. Etrafı araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Yani sizin karavanınız aslında gözlem kulesi gibi, üssünüz gibi. Önce bir etrafı yokluyorsunuz. İster istemez bu planlı olan bir şey değil. Sonra yavaş yavaş nereye gideyim, şuraya gideyim, buraya gideyim, şu yemeği yapayım, bu yemeği yapayım, işte suyu şöyle yapayım, kirli suyu şöyle yapayım diye kafanızdan geçiriyorsunuz. Daha sonradan da hemen sindire sindire o şekilde diyeyim. Bunu da içimde <laughs> kalmasın söylemiş olayım. Ateşimiz güzel. Tek seferde yaktım. Gazetem yoktu, altına biraz peçete koydum. Zaten sabahtan toplamıştım kuru otları. Onları koydum. Zaten şey çok bakın çok yanmaya müsait. Aslında bunları yakmamız da iyi oluyor kontrollü bir şekilde. Çünkü onlar orman. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim acemi karavancı <laughs> geliyor. Bir tane geyik vurmuş. Koca bir boynuz. Geyiği kesmiş. <laughs> Boynuzunu koparmış getiriyor. Ağacı mı söktün, ne yaptın?
Evet. Tam ben de.
İşte arkadaşlar acemi karavancı böyledir. Atlar, <laughs> zıplar. Emin olun bir ay sonra şunun yaptığını yapmayacaksınız hiçbiriniz. Eline sağlık ya. Teşekkür ettim. Sen koy.
Rica ederim.
Sabaha kadar.
Ateş.
<laughs> Hatta komşular yakıyor, onlara dağıtalım.
Bunlar anca bana yeter.
Değil mi?
Aynen. Bunlar benim adım kendim.
Sen de bu performansı bir iki kaç ay sonra daha bekliyorum. Olur mu?
Koymayayım mı orada?
Yok daha değil. Onlar biraz sonra korur.
Baba şimdi ateşe giriyor.
Bir dakika. Heh, şu. Bunlar güzel yandı. Onlar olmasa yanmaz zaten. Kor hale gelsin. Uuu, cızır cızır. Tamam, ateşi daha fazla büyütmeyelim. Kontrollü gitsin, sıçrama yapmasın. Ama çok güzel duruyor şu an. Çok kibarsınız.
Arkadaşlar günaydın. Ne yapıyoruz? Köprülü Kanyon'u tavaf ediyoruz. Karavanımız arkada. Güzel kilitledik. Komşularımız da var. Orada güzel bir transporter karavan var. Karavella daha doğrusu, üstü açılıyor. Yabancı plaka tabii ki. Burada 2-3 milyondan aşağı değil. Şimdi burada 3. günümüz. Sabah erken saati. Bu raftingçiler curcuna olmadan bir çıkalım dedik. Gezelim dedik. Şimdi tepeye doğru tırmanacağız. Köprülü Kanyon'a doğru. Çok güzel manzaralar sizi bekliyor. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Yerimiz oldukça güzel. Önümüz seçim biliyorsunuz. Yani şöyle diyeyim, yarın. Yarın değil, ne zaman?
Pazar günü.
Pazar günü. Bugün ne? Perşembe mi? Yok, Cuma.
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 Heh. Bugün Cuma. Pazar günü oy vermeye gideceğiz. Herkes gibi ben de hani belki işte 1-2 hafta video yayınlayamayabilirim. Nedeni hep televizyon karşısında olacağız. Bakacağız. Çünkü birinci tur, ikinci tur ne olacak, ne bitecek. Önemli bir seçim çünkü. Hayırlısı olsun. Kim kazanırsa vatana, millete güzel hizmet etsin yeter. Herkes barış içinde olsun. Başka da bir şey istemiyoruz. Kaç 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 kaç. <laughs> Raftingçiler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyorlar. Erken başlamışlar. Çok yoğun. Buraya gelip rafting yapmanızı tavsiye ederim. Sonra tur otobüsleri gelmeye başladı.
Şöyle diyeyim. Tabii artık tam zamanlı karavanda yaşamayacağım. Evim var. Hani eşimle beraber. Ama yarı zamanlı diyelim. Tek de çıkacağım. Eşimle beraber de çıkacağım. Ama tam zamanlı değil. Ama şunu vurgulamak isterim. Videolar her zamanki gibi devam edecek. 2 gün, maksimum 3 günde bir. Yani yarı zamanlı yaşamak videoma engel değil. Onu belirtmek isterim. Ve arkadaşlar Köprülü Kanyonumuza geldik. Burası harika bir yer. Bir de şöyle bir özelliği var. Buranın tabii ilk yapılışı bilinmiyor. Kim tarafından yapılmış, nasıl yapılmış bilinmezlik var. Biliyorsunuz sizlerle beraber buraya gelmiştik. Burada bu köprüyü çekmemiştim. Burası eksikti. Niye çekmedim? O zaman yağış vardı ve yağış olduğu için bu gördüğünüz berrak su tamamen çamur akıyordu. Hani hatta o zaman da dedim başka bir zaman geleceğim dedim. Şimdi o zaman karşı dağlar bu arada harika duruyor. Sonra şu aşağı gördüğünüz yere ineceğim. Hiç üşenmeyeceğim sizin için. Bakın şu merdivenlerden şöyle ama harika bir yere çıkıyorsunuz. Bakın köprü çok çok dar. Yani bir minibüs anca dikkatli bir şekilde geçebilir. Hani geniş alkoven karavan geçemeyebilir. Onu size söyleyeyim. Bakın bu normal Ford Transit. O bile yavaş gidiyor. Çünkü sağda solda anca bir karış yer kalıyor. Dediğim gibi buraya gelirseniz sıkışmayın.
Aklınızda olsun. Benim karavan geçer ama şey geçemez. Daha geniş alkoven geçemez.
Bu 22 metre.
22 metre.
2,70.
2.70. İyi.
2.70 neydi ya? Bu ne 2.70?
Bilmiyorum ki.
Araba geçiyor.
Hayda, bu arabalar da. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi neşeli turist grupları buraya geldi ve köprülü kanyon üzerinde güzel safari yapıyorlar. Hepsinin elinde kamera çünkü çok güzel bir görüntü. Yaşıyorlar hayatı. Benim hanım karşıda kaldı, masum kaldı. Çünkü ben bu normalde buradan çekim yapıyordum. Ve şu müziği açmasalar daha iyi. Tabii müzik var. İnşallah telif yemeyiz. Bizimki inanmadı köprü. Kaça kaçtı Serpil?
22 metre 70.
22 metre uzunluk en 2 2 kaç?
70.
2.70. <laughs> Bizimki adım say ne kadar fark çıktı?
2 metre falan.
2 metre. Ama şey şöyle düşün. Ama şöyle düşün. Bak bunları da onlar bunlar yokken sayıyordur belki. Çünkü şey burada. Dolayısıyla doğru. Yani nereden baksan şu taşlar da yarım metre kaybediyor.
Ama bu köprünün adı tarihi Oluk Köprüsü. Hatta burada bakalım. Köprüçay Eiromedon Nehri üzerinde. Burası Köprüçay'mış bu arada. Nehri üzerine inşa edilen köprü Roma dönemine ait olup 22 metre uzunluğa ve 2,70 genişliğe sahiptir. 97 yılında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiştir. Altta da İngilizcesi var. Ama dediğim gibi bu ölçü büyük ihtimalle yanlarda koruma olmadığı zamanki ölçü. Tabii şu an daha dar. Yani 2,70 ise şu an 2,40 vardır. Genişlik 2,40. Uzunluk aynı olabilir ama. Tabii büyük ihtimalle buraya sonradan restore edildiği için Serpil Hanım bence o buraya kadar geliyor. Sonradan restore edildiği için köprü kısa gibi görünebilir. Ve köprüyü karşı tarafa geçtik. Bizim kamp yaptığımız yer karşı oluyor. Harika bir su. Ve dün girdim ben bu suya. Akşam üzeri ateş yaktık. Hararetlendim. Ve arkadaşlar ekmeğimiz bitmiş. <laughs> Serpil Hanım öyle diyor. Bir tane ekmek var da yetmezmiş hanımefendiye. Yemek için değil de beni düşünüyor. Ve diyor burada restoranlar var. Mesela diyor ki 2 kilometre. Ekmek bulana kadar devam. Ay, <laughs> köpüşümüz geldi. Serpil Hanım kaçıyor tabii. Köpek fobisi var. Ama Serpil yok yok bu çok da
Yok gerçi.
Yok, tehlikeli değil de.
Ses çıkarma.
Ben huylarıya korkuyorum da.
Ben bizim değil, tanıyorum ben bunu, kaybetmişler, gelip alacaklar, sahip çıkmamız lazım. Gel.
Ya bu kuzu gibi de bizimkinin fobisi var.
Ben de tanımıyorum aslında. He.
Yoksa biz severiz. Çekiyorum.
Gel. Gel. Hayır gel.
Nasıl keyifli.
Gel. Gel. Gel.